Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayır olur. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. En kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Her zaman olduğu gibi yine şu mübarek cuma günü sizlerle beraber olmanın, sizlerle beraber bu manevi havayı teneffüs etmenin, Radyo Ak mikrofonlarından sizlere seslenmenin mutluluğunu yaşıyor ağlatan hocanız Nuri Böcekbakan. Mutluyum, gururluyum, sevinçliyim. Çünkü yine bugün Radyo Ak dinleyenlerimle beraberim. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri bugünlere eriştirdi. Sıhhat ve afiyette bizleri sizlerle buluşturdu. Sizlerin evlerine, iş yerlerine, misafirhanelerinize bugün yine misafir oluyoruz. Radyo Ak mikrofonlarından sizlere sesleniyoruz. Evet, bugün konumuz iş ahlakı. Toplumsal huzurun kaynağı, menbaı iş ahlakı. Rabbim Celle Celaluhu Amma Nevalu ve La ilahe gayruk Hazretleri bakınız Kur'an-ı Azimuşşan'da ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura.
Sadakallahu lazim. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri? Mealen şöyle. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ve çalıştığını da görecektir. Evet kardeşlerim, yine alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu vesselam sallallahu aleyhi ve sellem nasıl buyuruyor biliyor musunuz? Bakınız hadis-i şerife bakalım. Allahu Teala birinizin yaptığı işi en güzel şekilde yapmasından memnun kalır. Kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş gayelerinden biri de hayatın her alanında güzel ahlakı kendine rehber edinen bir toplum inşa etmektir. Evet, Cenab-ı Hak dünya ve ahiret mutluluğu için bizlere ibadetleri emrettiği gibi işimizde de bizlerden ahlaklı olmayı istemiştir. İş ahlakı, doğruluk, güven, saygı ve adalet gibi temel değerleri işimize yansıtmaktır. İşimizi sağlam yapmak, kul ve kamu hakkına riayet etmek, sözümüzde ve özümüzde dürüst olmak, her daim helali gaye edinmek, kazancımıza haram, dilimize yalan bulaştırmamaktır. Ainesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. İş ahlakı çalışma hayatının tamamını kapsayan bir değerdir. Memur olmanın ahlakı olduğu gibi amir olmanın da ahlakı vardır. İşçi olmanın ahlakı olduğu gibi işveren olmanın da ahlakı vardır. Esnaf olmanın ahlakı olduğu gibi müşteri olmanın da ahlakı vardır.
Memur olmanın ahlakı devletine sadakatle bağlı kalmak, milletine nezaket ve özveriyle hizmet etmektir. Amir olmanın ahlakı ise hak ve adaletten asla ayrılmamak, himayesindeki kişilere hakkaniyetle davranmaktır. İşçi olmanın ahlakı, işini sağlam ve kaliteli yapmak, iş yerini işverenin emaneti olarak görmektir. İş yerinin imkanlarını şahsi ihtiyaçları için kullanmamaktır. İşveren olmanın ahlakı ise işçiye huzurlu bir iş ortamı oluşturmaktır. <clears throat> Onu sosyal haklardan mahrum bırakmamaktır. Alın teri kurumadan ücretini tam ve vaktinde ödemektir. Esnaf olmanın ahlakı ise dürüstlükten ayrılmamaktır. Malın kusurunu gizlememek, stok ve kara borsacılığa tevessül etmemek, helal kazancına haram bulaştırmamaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bizi aldatan bizden değildir. Hadis-i şerifi gereğince müşterisini aldatmamak, ölçü ve tartıyı eksik yapmamaktır. Müşteri olmanın ahlakı ise esnafa verdiği sözü yerine getirmek, borcunu zamanında ödemek, onu zarara uğratacak her türlü söz ve eylemden kaçınmaktır. İş hayatında duyarlılığın azaldığı, kanaat, doğruluk ve dürüstlük gibi erdemlerin zayıfladığı, ahlak kavramının içinin boşaltıldığı ve istisnalar edildiği bir çağda yaşıyoruz kardeşlerim. Gerçekten. Dünyevileşme, bencillik, bir malı değerinden fazlaya satmak veya kiraya vermek suretiyle çok kazanma arzusu gibi yanlış tutum ve davranışlar toplumsal huzuru ve barışı derinden etkilemektedir, yaralamaktadır. Oysa ki güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hiçbiriniz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe tam anlamıyla iman etmiş olmaz.
Buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Şahsi menfaatlere takılıp kalmamayı, başkalarının hak ve hukukunu gözetmeyi, sosyal hayatta adil ve dengeli olmayı bizlere tavsiye ediyor Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Bize verilen her bir imkanı Rabbimizden bir emanet, onun rızasını kazanmak için bir fırsat bilelim kardeşlerim. İşimizi sağlam yaparak hem dünyamızı hem de ahiretimizi mamur kılalım. Her işimizde helali gözetelim, Allah'ın rızasında arayalım asıl kazancımızı, onun yolunda harcayalım bilgimizi ve servetimizi, güveni hakim kılalım hayatımızın her alanında, ne aldatan olalım ne de aldanan, doğruluk ve dürüstlükten, adalet ve hakkaniyetten asla ayrılmayalım. Unutmayalım ki Allah katında bizi değerli kılan yaratılış gayemize uygun hareket etmemiz, her işimizde İslam ahlakını kuşanmamızdır. Bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun, rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun kıymetli dinleyenlerim.